Arkadaşlar, Sarı Bela, Banu Alkan, Hakan Balamir, yani gece seyrettim ve antidepresan almadan uyuma ihtimalim sıfıra indi. Ben böyle bir şey görmedim. Nutkum, dumurum, her yerim kilitlenmiş durumda. Yani gerçekten acile gitsem yeridir Sarı Bela. Film bir kasabanın yol üstündeki benzinliğinin restoranında geçiyor arkadaşlar. Bir kasabanın benzinliğinin içindeki restorana geçiyor. Bir soygun yapıldı. Bu soygunu da Hakan Balamir yaptı. Kuyumcu soydular iki kişi. Diğer adamı ekti. Hakan Balamir bu benzinliğin içine adam girdi çantayla. Soygundaki çaldığı altınlar da burada. Buraya kadar her şey normal, her şey, her şey normal. Ama şu ana kadardı. Ve lokantacının karısı Banu Alkan Katya ile Matmazel'in kankisi saçlar yemekleri süpüre süpüre duruyor orada. Yemeklerin içinde saçlar ama hiç önemli değil. O lokantanın yemeklerini yapıyor ve hizmet ediyor. Banu Alkan, lokantacı Banu Alkan şu anda parayı ödeyemedi adam. Ödeşmek için burada işe başlıyor. Hadi hayırlısı diyorum, ben böyle bir şey görmedim ömrü hayatımda. Ve Banu'dan ilk poz, sanki Banu Fransa'da bir je m'en fous bir restoranda bir klasik yaratıyor pozunda. Aman Allah'ım.